Buyurun efendim.
Merhaba.
Havaalanı abi haber verin.
Eyvallah. Hoş mekan değil mi?
Selamlar. Hoş geldiniz.
Merhaba hanım.
Hoş geldiniz.
Kardeşim Fırat Kazan.
Tanıyorum. Cemiyetten, davetlerde de birkaç kez karşılaşmıştık. Buyursanıza.
Başınız sağ olsun bu arada. Kocanızla birçok kereler bankam çalışmıştı. Acı bir kayıp.
Çok hastaydı. Bilmiyorum. Belki onun için bir kurtuluş oldu.
Allah rahmet eylesin. Mekan cennet olsun.
Amin. İşte ben de Haluk'un ölümünden sonra bu eserini yaşatmaya çalışıyorum. Tek başına çok zor oluyor ama.
Yalnız çok güzel bir mekan. Yani sayenizde onun adı da yaşıyor.
Bir yıl oldu ama çok yoruldum. İşletme işleri hiç bana göre değil. Ben daha çok işte misafir ağırlama, mutfak, çevrem de geniştir. Ama iş aleminin kendine göre kuralları var işte.
Biz de zaten onun için buradayız. Onları biz hallederiz.
Bu arada bir şey içer misiniz?
Olur.
Tamam. Evet.
Maşallah be.
Ne? Ne diyorsun ya? Bırak Allah sahibine başlasın.
Tamam canım yani. Allah sahibine başlasın da sahibi yok.
Kadın bir baktı elim ayağım titredi ha. Sanki hayatımızda kadın görmedik. Ulan ne oluyor lan bana?
Tek başıma yalnız yapamıyorum.
Bizden adam olmaz.
Tamam.
Tövbe estağfurullah. Allah Allah. Sen niye tribe girdin?
Ne bileyim.
Ha? Geliyor geliyor.
Bu şarabı yeni getirdik. Bakalım beğenecek misiniz? İlk size deneyeceğiz.
Güzel. Yalnız benim için biraz tatlı. Ama mükemmel bir şarap.
Güzel, ben sevdim. Burası için planınız ne peki?
Burayı çok seviyorum ama tabii elimi ayağımı tamamıyla çekmek istemiyorum. Maddi konulardan ziyade daha çok yaratıcı kısımda olmak istiyorum ben. Tabii güçlü ortaklar bulabilirsem. Yani kârı zararı ben düşünmeyeyim.
Küçük bir hisseniz olsun istiyorsunuz yani.
Küçük ama çok da küçük değil tabii ki.
Pardon. Özlettim Deniz.
Neredesin?
Şeye geldik ya. Öyle biraderle beraber bir lokanta bakıyoruz da.
Ne lokantası ya, ne alaka?
Ne demek ne ya? İşte yatırım yapmak için. Ne oldu, senin sesin kötü ya?
Seni görmem lazım Sermet, hem de hemen görmem lazım.
Tamam, o zaman şey yapalım. Narin de al, buraya gel. Hem böyle yemek falan yeriz hem biz sizin fikrinizi de alırız. Ne diyorsun?
Tamam. Benim de senin fikrini alacağım bazı konular var. İyi kaybolma bir yere, mesaj at adresi.
Tamam. Allah Allah. Allah Allah. Allah Allah.
Kalk kalk. Kalk beni yalnız bırakma, gidiyoruz. Seninki de yanındaymış. Lokanta mı bakıyorlarmış neymiş, yürü hadi.
Ne lokantası?
Ne bileyim hadi. Hadi.
Merhaba.
Merhaba.
Moskasting'den Oğuz ben. Bu kartım. Biraz konuşabilir miyiz?
Tabii. Konu ne?
Biz bir kast ajansıyız. Reklam filmleri için yeni yüzlerle çalışıyoruz. Geçen gün sizi gördüm tesadüfen. İzniniz olmadan fotoğraflarınızı çektim. Bakın.
Ay güzelmiş. De siz niye çektiniz benim fotoğraflarımı ben anlamadım.
Bir parfüm firması yeni bir yüz arıyor. Biz de size önermeyi düşünüyoruz tabii kabul ederseniz. Ama önce deneme çekimleri yapmamız lazım.
Ben.
Evet.
Reklam filminde oynamak için.
Bu taraf da bize ait. Şuradaki arazi de bize ait. İşte burada bize böyle çok güzel taze otlar, meyveler, sebzeler falan yapılıyor.
Kadının ne işi var Sermet'in yanında?
Torunlarımız, torunlarımızın çocukları burada yepyeni bir yaşam kurarlar kendilerine.
Kim o kadın? Ahu ya. Ahu, Ahu.
Aa, ah mı?
Aa, hakikaten ahu.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.